Bugün hepimizin hayatını saran internet nasıl doğdu biliyor musunuz? 1960'larda Soğuk Savaş devam ederken ABD hükümeti iletişim sistemlerini daha güvenli hale getirmek istiyordu. Çözüm, bilgisayarları birbirine bağlayan bir ağ kurmaktı. İşte böylece ARPANET ortaya çıktı. Dünyanın ilk bilgisayar ağı. Ancak bugünkü anlamıyla internet, 1989'da bir devrim yaşadı. Bilim insanı Tim Berners-Lee, World Wide Web'i geliştirdi. Artık insanlar sadece bilgisayarları değil, bilgiyi de paylaşabiliyordu. E-postalar, web siteleri, dosya paylaşımı derken internet dünya çapında büyüdü. Bugün internet milyarlarca insanı birbirine bağlıyor. Ama şu soruyu sormak gerek. Bu kadar hızla gelişen bir teknoloji bizi gelecekte nereye götürecek? Takipte kalın, çünkü internetin hikayesi henüz bitmedi.